Ee, şimdi günümüze gelelim. Günümüzde bir parlamenter sistem vardı. Kötü mü? İyi sistem, sorun yok. Ama sorunlu bir sistem. Şimdi bakınız bazı ülkelere, hep seçimlere gidiyorlar. Hani bizim daha önceki gibi her bir buçuk, yetmiş yıllık Cumhuriyet tarihinde efendim bir buçuk yılı, bir yıl beş ayı hiç geçmemiş. Bir buçuk yılı olmamış ömrü seçimden seçime gitmenin. Bu ne demek oluyor? Bu şey, durmadan seçime mi gideceksiniz? Evet, neye mal oluyor? Masraf. Neye mal oluyor? Bunun kampanyası var. Üretmiyorsun. Sadece o zaman orada koşuşturuyorsun. Siyaset yapmışsın.
Ve ülkenin gündeminde kilitliyorsun.
Tüketiyorsun. Ülkenin gündemini kilitliyorsun. Şuna benziyor. Hani yani tabiri caizse at arabasına atı koşarlar, böyle bir şey takarlar ona. At gözlüğü diyorlar ya. Ha babam seçimi gözlüyor. Kaç oy alacağım, kaç. Geriye dönüp dünyaya bakıp ülkenin kalkınmasına, dünyadaki konjonktürdeki yerine daha bakamıyorsun. Artık seçim. Ne zaman? Bir buçuk senede bir. Şimdi bir sistem değişikliği oldu. İttifak kuruldu. Bir cumhuriyet tarihinde cumhuriyet getirildi. Bu çok önemli bir dönüm noktası. Bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi. Türk tipi başkanlık sistemi bunun adı. Bu sistem değişti. Şimdi efendim aman Allah'ım işte, işte oradaki Millet İttifakı'ndakiler güçlendirilmiş parlamenter sistem, güçlendirilmiş parlament. Biz onu geri çevireceğiz. Daha onun mümkünatı yok. Bu insanların kafasını karıştırmak için yaptıkları, çıkışları yok ya, yaptıkları bir siyaset. Bu sistem gelmiş. Bu sistem o kadar pratik bir sistem ki. Ben emniyet müdürüne sordum. Dedim ki ya Ömer Bey, ya bu sistemin şeyi ne? Size bize faydası ne? Dedi ki başkanım izah edeyim. Buyur dedim. Dedi ki bir ihbar gelir. Sınır ötesinden ya da sınır içinden. Terör ihbarı. İşte dediniz ya yüzün üstünde engelleme olmuş.
Evet.
Canlı bomba işte efendim suistimal. Gelir derhal bir değerlendirme yapılır. Oraya jetler kalkar. Hemen müdahale edilir sınır ötesine veyahut da içerisine. Ne kadar zamanda? yirmi dakikada, yirmi beş dakikada, en çok yarım saatte. Ta Kandil'e bile. Eski sistemde olsa ne oluyor? Geldi, teklif edildi, kabul edildi, edilmedi, Cumhurbaşkanına gidildi. O ara terör gidiyor zaten. on gün sonra orada terörün bekleyecek. O anda lazım. Şimdi seçim ne zaman? on sekiz Haziran'da. Ne kadar zamanda? beş senede bir. Bak şimdi herkes zamanını biliyor. Neye enerjisini veriyor? Diyor ki ben üç ay kala seçim satım haline gireceğim. Ve hatta üç buçuk ay kala neye neyse. Ama geriye kalan dört buçuk yılda ve hatta dört buçuk yılı aşkın sürede ne yapacağım? Ben çalışacağım, üreteceğim, ihracat yapacağım, istihdam yapacağım, işime bakacağım diyorsun. Öbür türlü yarın ne olacağı belli değil.
Şimdi koalisyonlar, bu ittifaklar seçimden önce kuruluyor. Seçimden önce şekilleniyor. Yüzde elli artı biri kim alıyorsa üç gün sonra mazbatayı alıyor. Bir hafta sonra icraat başlıyor. Öbür türlü seçimi yaptı. Yeni geldi. Altı ay tanıtım, efendim ağırlama. Öbür altı ayda da planlama. on iki ay. E seçim geldi zaten bir daha. Onun için bunların hani bu Millet İttifakı dediğimiz işte altılı, yedili masa neyse parlamenter sistemle ilgili yapmış olduğu eleştiri tamamen yersiz.
Parlamenter sistemle ilgili yaptıkları eleştiri.
Bir çıkış noktaları olmadığı için, bir yeni bu konuda fikirleri olmadığı için. Ya şunu diyebilirsin. Bu efendim parlam Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin şuraları aksıyor. Buraları eksiyor. Buraları tamamlanması lazım dersin. Ben bunu anlarım. Millet de bunu anlar. Yok efendim ben bir buçuk senede bir seçime gideceğim. Kargaşa çıkacak. Ya bütçeyi onaylıyorsun, yapıyorsun. Efendim hükümeti kuruyorsun. İki tane, üç, üç tane parti bir arada var. Bir tanesi bir bakıyorsun hemen Mesut Yılmaz çıkmış oradan. Hop sabah hükümet düşmüş. Allah Allah. Ne paramız para ediyor. Ne fikrimiz para ediyor. Ne efendim programımız uygulamaya giriyor. Bak ne oldu? FETÖ'cülerden temizlendikten sonra ülke. Bak savunma sanayine. Bak milli sanayimiz Samsun'da sekiz tane organize sanayi kuruldu. Bak TOGG diye bir araba çıkardı. TOGG dünyanın en kaliteli arabası, en donanımlı arabası. Türk markası, yerli, milli, tamamen yüzde yüz.